Dolar yeni haftaya on dokuz nokta yirmi liranın da üzerine çıkarak başladı. Altındaki ateş harlı demiştim geçen hafta, hala harlı. Bu haftaya da böyle başladık. Önümüzdeki günlerde seçime kadar doları zapt etmek ekonomi yönetimi açısından ciddi zor olacak. Merkez Bankası rezerv, daha çok rezerv yakılacak. Ama bugün haftanın ilk günü en önemli gelişme Euro'nun yirmi bir liraya yürüyor olması. yirmi nokta doksan T L yirmi liranın eşiğinde. Çünkü bugün Euro haftanın ilk günü pazartesi günü bütün dünyada dolar karşısında değer kazandı. Dün bir miktar bir geri çekilme görmüştük. Euro'da, altında, gümüşte dolar yükselmişti dünyada. Çünkü dün OPEC petrol üreticisi ülkeler sürpriz bir kesinti, üretimde kesinti kararı almışlardı. Ona ilk tepki diz kapağı refleksi denen piyasa jargonunda dolardaki yükseliş, altında, gümüşte ve eurodaki düşüş, hatta sterlindeki düşüş olmuştu. Ama o diz kapağı refleksi bugün unutuldu ve geçen haftanın enflasyon verileri hatırlandı piyasa tarafından. Geçen cuma bıraktığımız yerden bugün dünya piyasaları devam ediyor. Geçen cuma nerede bırakmıştık? Bir kere Amerika'da enflasyon geriliyor. Onu görmüştük biliyorsunuz. Kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi, Fed'in çok dikkat ettiği enflasyon verisi Amerika'da enflasyonun gerilediğine, hatta beklentilerin de altında arttığına fiyatların işaret etmişti. Yani Fed mücadelesinde başarılı olmak üzere. Diğer yanda ise Avrupa'da enflasyon verisi çekirdek tarafın, yani enerji ve gıda fiyatları hariç tarafın, yani mevsimsel etkilerden arındırılmış enflasyon göstergesinin hala çok güçlü olduğunu yine göstermişti. Yani bir tarafta okyanusun bir tarafında Amerika'da enflasyon geriliyor, Avrupa'da okyanusun diğer tarafında inatçılık ediyor. Bu ne demek? Bu Avrupa Merkez Bankası faiz artırımlarına devam edecek ama Fed artık faiz artırımlarını bitirebilir. Yolun sonuna geldi, gelmek üzere, eli kulağında demek. İşte bu Euro'yu destekliyor. Çünkü bir tarafın Merkez Bankası, yani Avrupa'nın Merkez Bankası faiz artırımlarına devam edecek. Buna karşılık Fed, Amerikan Merkez Bankası durmak üzere bir faiz artırımı daha yapacak ya da yapmayacak. İşte bu nedenle Euro yükseliyor. Euro dolar karşısında yükselince içeride de Türk lirası karşısında yirmi bir liraya yürüyor. Dövizdeki yükselişi önlemek için biliyorsunuz önlem üzerine önlem açıklıyor ekonomi yönetimi. Bunlardan biri geçen hafta görmüştük, Cuma günü kur korumalı mevduattaki faiz tavanı kaldırıldı. Orada Merkez Bankası'nın politika faizinin üç puan üzerine kadar verebiliyordu bankalar. Şimdi o tavan kaldırıldı ve yavaş yavaş faizin yükseldiğini göreceğiz. Bu da cazibesini arttıracak tabii ki kur korumalı mevduatın. Ekonomi yönetiminin zaten amacı o. Ve bu arada bir karar daha, yine hafta sonu kur korumalı mevduatla ilgili yine vade sınırı da kalktı. Vade sınırı biliyorsunuz üç aylık kur korumalı mevduatta iki bin yirmi birin Aralık ayında yürürlüğe girdiğinde sadece üç ay minimum üç ay vadeyle katılabiliyordunuz hem şirketler tarafı hem bireyler. Şirketler için, döviz borcu olan şirketler için bu sınır kaldırılmıştı geçtiğimiz günlerde. Şimdi bütün Mudiler için kaldırılma yetkisi Merkez Bankası'na verildi. Yani daha kaldırılmadı. Ama o sınırı işte kaldırma yetkisini Merkez Bankası'na verdi resmi gazetede yayınlanan tebliğ ve şimdi önümüzdeki günlerde belli ki dövizin altındaki ateş biraz daha harlanırsa, dolardaki yükseliş, eurodaki yükseliş güçlenerek devam ederse belli ki K K M'nin kur korumalı mevduatın cazibesini daha da arttırmak için Merkez Bankası o vadeyi de vade sınırını da indirecek. Yani şu anda işte üç ay olan vade sınırını biraz daha indirecek. Bu dövizdeki yükselişin arkasında biliyorsunuz geçen hafta bakmıştık. Seçim sonrasında bir yükseliş yaşanacağı beklentisi var. Bunu farklı farklı yatırım kuruluşları bu öngörüde bulunuyorlar. Şimdi bu konuda iki yatırım kuruluşunun öngörüsüne daha yer vermek istiyorum bugünkü videoda. Bunlar İngiltere'nin önde gelen bankası Barclays ve Kanada'nın önde gelen yatırım kuruluşu T D Securities. İkisi de diyor Bloomberg'de yayınlanan bir haber analiz, T L'nin bu yıl yüzde kırk önümüzdeki aylarda değer kaybetmesini ve doların üçüncü çeyrekte yirmi yedi liraya yükselmesini bekliyorlar. Evet, petrol bugünün haftanın ilk gününün dünyadaki en önemli haberi. Dün OPEC yani Suudi Arabistan liderliğindeki petrol üreticisi ülkeler ve Rusya sürpriz bir kesinti kararı aldı. bir milyon yüz altmış bin varil günlük üretim kesilecek. Bu da dünyanın petrol üretiminin, günlük petrol üretiminin yaklaşık yüzde birine karşılık geliyor. Yani büyük bir tutar. Dolayısıyla bu sürpriz karar sonrasında beklenmiyordu bir de bu karar. Bu sürpriz karar sonrasında petrol fiyatlarında sert bir yükseliş gördük. yüzde beş altı civar, bir ara yüzde sekize vurdu, sonra yüzde altı civarında yükseldi ve şimdi seksen beş dolar civarında Brent tipi petrolün varil fiyatı. Önümüzdeki dönemde bu kesinti Mayıs ayında yürürlüğe girecek ve kesintinin de, yani bu üretim kesintisinin de devreye girmesiyle petroldeki fiyat artışının biraz daha ivme kazanması ve doksan beş yüz dolara kadar çıkması bekleniyor. Bu da tabii ki bütün dünyada dengeleri değiştirebilecek bir gelişme. Şu açıdan dengeleri değiştirecek bir gelişme. Çünkü bütün dünyada enflasyonun altındaki temel sebep geçen sene işte Amerika'da, Avrupa'da son kırk yılın en yüksek seviyesine çıktığında enflasyon oralarda iki bin yirmi ikinin ilk yarısında arkadaki temel sebep petrol ve enerji fiyatlarındaki sert yükselişti. Ve o nedenle de F E D daha yüksek oranlı faiz arttırımları yapmak zorunda kalmıştı. yetmiş beş baz puanlık arttırımlar da dünya piyasalarını yere sermişti. Neyse, o günler uzakta kaldı. Enflasyonla işte mücadelesinde F E D, Amerikan Merkez Bankası, videonun başında gördüğümüz gibi başarılı olmuş gibi gözüküyor ama petrol fiyatı böyle beklendiği gibi, korkulduğu gibi yeniden yüz dolara dayanırsa, yüz doları geçerse o zaman işte bütün dünyada dengeler yeniden değişir.
Dolara, altına, euroya, gümüşe, kripto paralara dair yepyeni bir hikayeyi anlatmaya başlarız. Altın işte dün bu OPEC'in sürpriz kesinti kararı sonrasında bir miktar geri çekilmişti. Fed'e dair işte Fed şimdi yine yüksek oranlı faiz artırımları yapmak zorunda kalabilir düşüncesiyle, ilk anın düşüncesiyle. Ama sonra işte ilk anın paniği yatıştı. Piyasalar bugün pazartesi günü gündüz daha sakin, daha soğukkanlı davranmaya, analiz etmeye başladılar. Ve dolar endeksi geriledi. İşte videonun başında gördüğümüz gibi euro yeniden yükselmeye başladı. Ve bu arada altın da yine yeniden yükseldi gün içinde ve bin dokuz yüz doksan dolara yeniden dayandı. Ons gümüşte dün yirmi dört doların altına inmişti. Bu petrol sürpriz, OPEC'in sürpriz kesinti kararıyla. O da bugün tıpkı ons altın gibi yükseldi ve yeniden yirmi dört doların üzerine çıktı. Bugün içeride bilinmeden geçilmemesi gereken en önemli gelişme enflasyon oranı açıklandı. TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu Mart'ta Türkiye'de tüketici fiyatlarının aylık yüzde iki nokta üç arttığını açıkladı. Beklenti biraz daha yüksekti. yüzde iki nokta sekiz dokuz civarındaydı. Böylece yıllık enflasyon TÜİK'te yüzde ellinin bir parmak üzerine kadar geriledi. yüzde elli nokta elli bir. Ama ENAG da açıklıyor. Biliyorsunuz bağımsız iktisatçıların oluşturduğu enflasyon araştırma grubu. Onun bugün açıkladığı yine yıllık enflasyon yüzde yüz on iki nokta elli bir. Aylık enflasyonu onun yüzde beşin üzerinde. Bu arada İTO, İstanbul Ticaret Odası da İstanbul'un enflasyonunu açıklıyor. İTO'nun enflasyonu da yıllık o hafta sonu açıkladığı yüzde yetmiş üçün üzerinde. Ve Şenol Babuşçu, Profesör Doktor diyor ki şu soruyu soruyor: hangisi doğru? Yani bu verilerden, bu enflasyon verilerinden hangisi doğru? Borsa İstanbul bugün çok oynaktı, volatil bir seyir vardı. Aslında güne kötü başladı. Öğleden sonraya kadar hep kırmızıdaydı, eksideydi. yüzde bir, bir buçuk civarında kayıp gördük BIST yüz endeksinde. Sonra saat üçten sonra birdenbire hava değişti Borsa İstanbul'da. Alımlar geldi ve BIST yüz endeksi yükselmeye başladı, artıya geçti ve günü de artıda kapattı yüzde sıfır nokta ellinin üzerinde. Bu üçte dörtte gelen alımların arkasında bugün vadeli işlemler borsasındaki alımlar vardı. BIST otuza sert alımlar geldi vadeli işlemler borsasında, VİOP'ta ve bu da işte Borsa İstanbul'a yansıdı ve Borsa İstanbul'u yukarıya çekti. Peki VİOP'ta ne oldu bugün? Öyle görünüyor ki daha önce endekste sert düşüş engellemek için gerektiğinde Borsa İstanbul'da devreye giren kamu aracı kurumları bugün haftanın ilk günü vadeli işlemler borsasını kullandılar.
Ve bu da Borsa İstanbul'un işte bir ara dört bin yedi yüzün de altına inmişti bugün. Oradan toparlanmasını bugün sağladı. Bugün Tüpraş'ta özellikle alımlar olduğunu gördük. Bunun bir sebebi tabii ki petrol fiyatındaki artış. Ama bu arada Tüpraş hissesi bölündü. Yarın bir hisseye altı hisse alma imkanı var. Bunu bazı yatırımcılar kullanmak istediler ve Tüpraş'ı aldılar. Ama petrol fiyatlarındaki sert artış ve artışın süreceği beklentisi de Tüpraş'ta bilançoyu daha da güçlendireceği beklentisiyle hisseye alım getirdi. Dünyada da öyle. Dünyada da petrol şirketlerinin hisselerinde müthiş yükselişler var. Seeking Alpha'dan analist Logan Kane bu petroldeki üretim kesintisinin kazananlarını ve kaybedenlerini sıralamış. Seeking Alpha biliyorsunuz bir analiz platformu ve ben Türkiye'de içerik ortaklığını ve iş ortaklığını yapıyorum. Seeking Alpha biliyorsunuz iki yüz yetmiş dolar yıllık abonelik ücreti ama bu kanalın üyelerine, izleyicilerine özel sadece belli bir süre için sadece doksan dokuz dolar yıllık abonelik imkanı sağlıyor. Seeking Alpha'ya abone olmak için, bu kanalın izleyicisi olarak abone olmak için kullanabileceğiniz linki videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bu arada bir hafta boyunca ücretsiz abonelik var. Ondan sonra beğenirseniz işte doksan dokuz dolar ödeyerek devam edebilirsiniz. Evet, analize geri dönelim. Logan Kane diyor ki OPEC'in üretim kesintisi kararının kazananları tabii ki Suudi Arabistan, tabii ki Occidental Petroleum şirketine büyük yatırım yapan Warren Buffett. Warren Buffett Amerika'nın efsanevi yatırımcısı, hep kazanan tarafta olmayı her nasılsa başarıyor. Ve bu arada elektrikli araç üreticileri, çünkü petrol fiyatları artarsa tabii ki elektrikli araçlara olan talep de artacak ve dolayısıyla Tesla, ama sadece Tesla değil diğer elektrikli araç şirketlerinin hisseleri de buradan prim büyük olasılıkla yapacaklar. Kaybedenler kim peki? Kaybedenler Logan Kane'e göre en başta havayolu şirketleri, çünkü maliyetleri ciddi şekilde artacak ve Amerika'da Amerikan ekonomisi için yumuşak iniş umutları diyor, petrol fiyatlarında böyle sert bir yükseliş yaşanırsa ortadan kalkacağı için Amerika'nın makroekonomik durumu yine kaybedenler arasında. Hepinize iyi bir akşam veya sabah izliyorsanız iyi bir gün diliyorum. Yarın yeniden görüşmek üzere.